Peki bu yaratıcı yazarlık kavramının altına giren türler neler? Yaratıcılığa dayalı, hayal gücüne dayalı, uydurmaya dayalı türler. Nedir bunlar? Roman, öykü, oyun, senaryo, masal, şiir, şarkı sözü, çizgi roman ve deneme yaratıcı yazarlık türleridir. Peki yaratıcı olmayan yazı türleri neler? Ders kitabı, makale, tez. Bakın bunlar da bilgiye dayalı, var olan bilgilerin bir araya getirilerek oluşturulduğu türler. Yaratıcı yazarlık alanına girmeyen türler. Yani bir tez yazarken ben hayal gücüme dayalı cümleleri oraya koyarsam akademi bunu kabul etmez. Der ki her şeyi bilgi temelinde yaz, farklı kaynaklarla, bilgilerle bunları destekle, bir bilgi bütünü oluştur, ortaya yeni bir bilgi koy. Ya da makale yazdınız, akademik bir dergiye gönderdiniz, hemen oradaki editör ve jüri inceliyor. Bu ne diyor? Bu bilgiye dayalı değil, kafasından uydurmuş diyor. Yani hayal kurmuş, kendi cümleleriyle oluşturmuş, kişiye dayalı, kişisel, öznel metin diyor. Oysa istedikleri şey ne? Özellikle evrensel bilgiye dayalı, kaynağı belli olan, alıntıları olan, yani bilgilerle desteklenmiş yeni bilgi metni. İstedikleri bu. Demek ki yaratıcı olmayan yazarlık oluyormuş. Bunu hem akademik olarak yazı üzerinden anlattım, hem iş ve işlevsellik üzerinden anlattım. Bundan sonra size yaratıcı olmayan yazarlık mı olur kardeşim diye kızarlarsa bu videoyu gönderin. Kemal Oruç kanalında yazarlıkla ilgili sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Bu videolara ve podcastlere, yani ses kayıtlarına hemen ulaşabilmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki Kemal Oruç yeni bir video paylaştı diye hemen size düşsün. Diğer bir taraftan beğen tuşuna basın ki daha fazla kişiye ulaşsın. Yazarlıkla ilgilenen arkadaşlarınıza gönderirseniz mutlu olurum. Yorumda yazarsanız, özellikle yeni sorularınız varsa ben de o soruları sonraki videolarda cevaplamak isterim. Videomu izlediğiniz için ya da bu podcast'i dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmeye devam edin. Yazmaya hemen başlayın. Sürekli yazın. Kendinize ve içinizdeki yazara iyi bakın. Merak etmeyin, ihtiyaç duyduğunuzda ben burada olacağım. Görüşmek üzere.